Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi iki. Günlerden on Kasım Perşembe. Hicri on beş Rabiülahir bin dört yüz kırk dört. Türkiye Cumhuriyeti İlk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı bin dokuz yüz otuz sekiz. Ameller niyetlere göre değer kazanır ve herkes yalnızca niyet ettiği şeyin karşılığını alır. Buhari. Bir hadis. Bizi aldatan bizden değildir. Müslim. Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin yetiştirdiği en büyük komutan ve devlet adamlarından biridir. O, ulusunun benliğinde saklı cevheri harekete geçirerek önce Anadolu topraklarından emperyalistleri sürmüş, sonra da halkının çağdaş uluslar düzeyine çıkmasını hedeflemiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, istiklal mücadelenin ve kalkınma hareketinin önderi olan Atatürk, askerliği, devlet adamlığı yanı sıra ayrıca seçkin bir düşünce adamıdır. Özellikle uluslararası barış yolunda çaba harcadı. Sömürgecilik ve emperyalizme karşı savaştı. İstiklal Savaşı sonrası en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu oldu. Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü vefat etmiştir. seksen dört yıl önce aramızdan ayrılmış olmasına rağmen sadece Türkiye'de değil tüm dünya tarafından saygıyla anılmaktadır. bin dokuz yüz seksen bir yılı da dünyada Atatürk yılı olarak ilan edilmiştir. Dünyada başka bir lider için Birleşmiş Milletlerce böyle bir karar alınmamıştır. Vesselam.